A yazanlar sor.
Evet arkadaşlar, iyi günler. Isınacağız. Isındıktan sonra önemli olan bizim ne yapacağımız. Her maçın hakimi biziz. Her şeyi iyi yapıyoruz. Sadece dünyanın sonu olan gol değil. Dünyada gol yiyen takım biziz. Bizden başka gol yiyen takım yok. Evet, <laughs> İstanbulspor maçı gerçekten üzüldüğümüz maçlardan biri oldu. E, maçın altmış dakikalık bölümü ve sonrasıyla e, iki bölümlü bir maç oynadık. Gerçekten oyunun ilk yarısını istediğimiz şekilde oynadık. Golümüzü attık. Birkaç pozisyonumuz var. Rakibe neredeyse hiç pozisyon vermeden oynadık. İkinci yarısına fena başlamadık. İyi gene e, oyun giderken e, futbolun içinde olan hatalardan biri oldu. Ve berabere e, bir bir oldu maç. Ve bir birden sonra bizim aslında tecrübeli oyuncularımız da var. Biraz daha oyuna e, hakim olmalıydık. Biraz daha oyuna hükmetmeliydik. Tabii bir birden sonra iki tane net yüzde yüz pozisyonumuz var. Bir tanesi Daniel'in pozisyonu, iyi vursa golü yapacağız. Bekir'in pozisyonu var. Ee, ilk pozisyonda vursa veya tersi alsa e, ikinci golü bulma şansımız vardı. E, tabii oyunun sonlarına doğru e, dediğim gibi rakip çok fazla üzerimize gelmedi. E, çok da bir şey yapmadı ama bir birden sonra e, iştahlandılar. Açıkçası onlar için de final niteliğinde bir maçtı. Aynı bizim gibi. E, ve neticesinde iki bir mağlup olduk. Tabii üzüldük ama e, artık haftalar çok kısaldı. İlk yarının bitimine de üç maçlık bir serimiz var. E, bu haftada ligin iyi takımlarından biri Çorumspor'la oynayacağız. E, rakibin ne yaptığını, neler yaptığını hepimiz biliyoruz zaten. Ama önemli olan sahada bizim ne yapacağımız. E, bütün hafta onu çalışacağız ve hafta sonu da uygulayacağız. Tek amacımız Çorumspor maçını kazanmak. E, daha önce de söyledim, kısa vadedeki playoff hedefimizi e, yakalamak istiyoruz ya da oradaki puan farkını mümkün olduğu kadar aza indirmek istiyoruz. Ee, geçen hafta, önceki hafta beşti, bu hafta altıya çıktı puan farkı. Onun için mutlak kazanmamız gereken bir karşılaşma. Ee, burada e, oyuncularımızla hep, hep beraber konuştuk. Onlara e, gereken şeyleri söyledik. E, tabii ki onlar da çok üzgünler. Taraftarımız üzdüğümüzün çok üzgünüz ama e, bizim de ilk planda e, özellikle Çorum maçı, sonra Iğdır ve Bandırma maçı, e, açıkçası ilk yarının bitmesini bekliyoruz. üç tane final gibi maçımız var. İnşallah bu üç tane maçımızı kazanıp devre arasına e, playoff potasının yakınında girmek istiyoruz. E, buradan e, artık şu üç maçlık periyotu bitirdikten sonraki süreci e, zor bir süreçten geçiyor Sivasspor. E, bu süreçte özellikle e, başkanımız değiştikten sonra hem yeni başkanımız, yönetim kurulumuz e, çok hassasiyetle çalışıyor. E, buradan bazı şeyleri de söylemek istiyoruz.
E, şu anda bu hafta itibarıyla e, kulübün özellikle oyuncuların ödemelerinin çoğu yapıldı. Bu bizim için e, çok önemli bir gelişme oldu e, bu hafta itibarıyla ve bundan sonra da e, artık e, Sivasspor'un e, yukarıya çıkması, daha iyi olması için özellikle ikinci yarıda yapacağımız e, transferlerle alakalı ben ve yönetim kurulumuz çalışmalarımıza başladık. Buradan bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. E, çok önemli e, oyuncularla görüşüyoruz. Çok önemli oyuncuları kadromuza katacağız. E, bununla alakalı devre arasında da transferimizi açacağız. E, ve yapacağımız transferlerle de Sivasspor'u hak ettiği yere getireceğiz. E, bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi şu üç maçlık periyotu öncelikle atlatmak istiyoruz. Onun için de e, şu anda bizimle antrenmana çıkan e, ve
Ben şimdi atayım.